Her gün gelen yüzlerce e-posta, bitmek bilmeyen bildirimler, sürekli bölünen dikkatimiz. Eğer bu size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Peki yazar Cal Newport'un dediği gibi bu dijital bombardımandan kurtulup daha odaklı, daha verimli ve hatta daha mutlu bir çalışma hayatı kurmak mümkün mü? Gelin hep birlikte bu sorunun cevabını arayalım.
Yani dürüst olalım, çoğumuz için cevap kocaman bir evet. Sanki günümüz asıl yapmamız gereken işleri yapmak için değil de sürekli akan bir mesaj nehrine karşı kürek çekmekle geçiyor. Her bildirim sesiyle irkiliyoruz, her acil e-postayla planlarımız alt üst oluyor.
Bakın şu tablo durumu çok net özetliyor aslında. Ortalama bir bilgi çalışanının günü. Zamanımızın tam %60'ı sadece mesajlara cevap vermekle gidiyor. %25'i de toplantılarda. Peki asıl değer ürettiğimiz, beynimizi gerçekten kullandığımız o derin çalışmaya ne kalıyor geriye? Komik bir rakam. Sadece %15. Yani resmen iletişimle uğraşmaktan iş yapamıyoruz.
İşte Cal Newport'un teşhisi de bu. Bu durum sadece bir verimlilik meselesi değil, aynı zamanda ruh sağlığımızı da etkileyen bir kriz. Hiçbir zaman işten tam kopamadığımız, sürekli bir şeyler kaçırıyormuşuz gibi hissettiğimiz bu endişeli dijital uğultu bizi içten içe tüketiyor ve mutsuz ediyor.
Peki bu sorunun adı ne? Yani Newport bu duruma nasıl bir teşhis koyuyor? Gelin bu dijital gürültünün içinde nasıl boğulduğumuza biraz daha yakından bakalım.
Newport, bu kaotik çalışma ortamını tanımlamak için harika bir terim kullanıyor. Hiperaktif kovan zihni. Düşünsenize, bir arı kovanı gibi. Sürekli bir vızıldama, herkes bir yerlere bir şeyler yetiştirmeye çalışıyor. Her şey anlık ve plansız. İşte bu, hepimizin normal sandığı ama aslında hiç de normal olmayan o çalışma düzeni.
Şimdi size şok edici bir rakam vereceğim. Gelen o kısacık bir mesaj ya da bildirim yüzünden dağılan dikkatinizi tekrar toparlamanız ortalama ne kadar sürüyor biliyor musunuz? Tam 23 dakika. Evet, yanlış duymadınız. 23 dakika. Şimdi bir anlığına düşünün, günde kaç kez işiniz bölünüyor? Bu size ne kadar zamana ve enerjiye mal oluyor? Yani işin özü şu ki, bu kovan zihni sadece bizi yormakla kalmıyor, şirketlerin karlılığını düşürüyor, gerçekten önemli ve derin düşünme gerektiren işleri yapmamızı imkansız hale getiriyor, sürekli bir kaygı hali yaratıyor ve en sonunda ne oluyor? Yapamadığımız işleri akşamları ya da hafta sonları tamamlamaya çalışıyoruz. Özel hayatımız da gidiyor.
Tamam, sorunu anladık, yeterince karamsar bir tablo çizdik. Peki çözüm ne? Neyse ki Newport sadece teşhis koymakla kalmıyor. Gelin şimdi de iş hayatımız için önerdiği çözümlere, yani gelen kutusunun ötesine bir bakalım.
Aslında Newport'un önerdiği temel değişim bu tabloda gizli. Soldaki kaosu, yani anlık mesajlaşmayı ve sürekli bölünmeyi bırakıp sağdaki gibi planlı, süreçleri belli, herkesin ne zaman ve nasıl iletişim kuracağını bildiği bir düzene geçmek.
Yani Trello, Asana gibi araçların bitmek bilmeyen e-posta zincirlerinin yerini aldığı bir dünya hayal edin.
Newport bu dönüşümü sağlamak için 4 tane de prensip sunuyor. Birincisi, dikkat sermayesi. Yani dikkati para gibi yönetilmesi gereken değerli bir kaynak olarak görmek. İkincisi, süreç. İşleri anlık mesajlara değil, belirli süreçlere bağlamak. Üçüncüsü, protokol. Yani iletişimin kurallarını netleştirmek. Ve son olarak uzmanlaşma. Herkesin her işe koşturması yerine daha az ama daha kaliteli iş yapmasını sağlamak.
Ama mesele sadece iş yerinde bitmiyor, değil mi? Aynı dijital kaos özel hayatlarımızı da istila etmiş durumda. Şimdi Newport'un kişisel hayatlarımız için sunduğu çözüme, yani dijital minimalizm felsefesine geçiyoruz.
Peki nedir bu dijital minimalizm? Felsefesi aslında çok basit. Teknolojiyi hayatımızdan tamamen çıkarmak değil, onu bilinçli kullanmak. Kendimize şu soruyu sormak. Bu uygulama, bu sosyal medya platformu benim için gerçekten değerli olan bir şeye hizmet ediyor mu? Yoksa sadece zamanımı ve dikkatimi mi çalıyor? Ve cevaba göre hayatımızdaki fazlalıklardan kurtulmak.
Newport'un bunun için çok net bir de metodu var. 30 günlük bir dijital detoks. İlk adım, sosyal medya gibi zorunlu olmayan tüm dijital araçlara 30 gün ara veriyorsunuz. İkinci adım, bu boşlukta size gerçekten keyif veren, unuttuğunuz hobilerinizi, aktivitelerinizi yeniden keşfediyorsunuz. Ve son olarak 30 günün sonunda bu araçlardan hangilerini, hangi kurallarla hayatınıza geri alacağınıza çok bilinçli bir şekilde karar veriyorsunuz.
Tamam, Newport'un fikirleri kulağa çok mantıklı ve çekici geliyor ama tabii ki bu fikirlere yönelik eleştiriler de var. Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım ve bu çözümlere biraz da eleştirel bir gözle yaklaşalım.
İşte en sık karşılaşılan eleştirilerden biri bu. Yani deniyor ki sorun e-postanın kendisinde değil, sorun yöneticilerin her mesaja anında cevap beklemesinde, işleri doğru düzgün planlamamasında, yani kötü yönetim kültüründe. Eğer bu kültür düzelmezse e-posta yerine başka bir araç gelse de hiçbir şey değişmez.
Bir diğer eleştiri de hani bazı kitaplar için derler ya, içindeki fikir güzel ama bir makalede de anlatılabilirdi diye. İşte bazı okuyucular Newport'un kitabı için tam olarak bunu düşünüyor. Temel fikirlerin değerli olduğunu ama kitap boyunca sürekli tekrarlandığını ve biraz uzatıldığını söylüyorlar.
Ve geldik belki de en derinlikli eleştiriye. Bu görüşe göre Newport sorunun sadece semptomlarına odaklanıyor, asıl kök nedeni, yani bize sürekli daha fazla üretmeye, sürekli meşgul olmaya iten ekonomik sistemin kendisini sorgulamıyor. Belki de asıl suçlu teknoloji değil, sürekli verimlilik bekleyen sistemin ta kendisidir.
İşte tüm bu eleştiriler bizi bu temel soruya getiriyor. Sorunumuzun kaynağı ne? Sadece kişisel alışkanlıklarımızı değiştirmek yeterli mi? Yoksa yönetim anlayışını, hatta belki de ekonomik yapıyı mı sorgulamamız gerekiyor? Muhtemelen cevap bu katmanların hepsinde birden gizli.
Ve kapanışı sizi dijital minimalizmin tam kalbine götüren bu kışkırtıcı soruyla yapalım. Bir an durup düşünün. Sizin için anlık rahatlıktan, o bir tıkla her şeye ulaşma kolaylığından daha değerli olan şey ne? Belki ailenizde kesintisiz bir akşam yemeği, belki bir kitaba saatlerce odaklanabilmek, belki de sadece kendi düşüncelerinizle baş başa kalabildiğiniz o sessiz anlar. Bu soruya vereceğiniz cevap, daha anlamlı bir dijital hayata atacağınız